Sen niye kaldırımdan gidiyorsun? Gelir misin buraya? Burası kaldırım, yayalar için burası. Sen şimdi burada motor sürüyorsun. Kaskın nerede senin? Yok mu? O zaman sana ceza yazacağım sana. Şimdi sana ceza yazacağım. Bir hafta çizgi film yok. Duydun mu? Bir hafta çizgi film izlememe cezası. Bu kaldırımı kullandığın için. Kaskı takmadığın için de bir hafta yatağını toplayacaksın. Duydun mu? Kendi yatağını kendin toplayacaksın. Adın ne senin?
Aslan.
Aslan. Şuraya bir imza at bakayım. Şuraya. Bir hafta bakacağım, eğer bunları yapmazsan bağlarım motoru, tamam mı? Tamam mı? Görüşürüz.